Bursa kültürü başka bir kültür müdür? Yani işte İstanbul kültürünü biliyoruz.
Başka bir kültürdür. Daha, daha kadimdir. Daha kadimdir.
Daha kadim.
Yani Bursa öz Türk beyliği kültürüdür.
Hmm.
İstanbul Roma İmparatorluğu kültürüdür.
Evet.
Osmanlı Devleti asla imparatorluk değildir. Yabancı devletlerin haritalarında, hatta onlardan muktebes, yani alınmış olan harita Osmanlı İmparatorluğu falan yazar haritanın üstünde.
Alıntı.
O imparatorluk değildir Osmanlı. Devlet-i Aliyye'dir. Onu bile doğru bilmiyoruz. Ama Fatih Sultan Mehmet Han Doğu Roma İmparatoru sıfatıyla onu öncelikle saray ve devlet idaresi sistemine yerleştirmiştir. Yani Sultan Süleyman Han'ın lakabı Kanuni.
Evet.
Ama bilmeyiz ki Fatih Sultan Mehmet Han'ın çıkardığı kanun Sultan Süleyman Han'ın çıkardığı kanunlardan çok daha fazladır. Sultan Süleyman Han'ın kanunları çok daha geniş bir toprağa hükmedecek, çok daha geniş bir ahali grubuna, değişik kültürlere hitap edecek düzeltmeler, intibaklar, adapteler yapmıştır Fatih kanunnamelerine. Onun için Fatih çok önemli bir zattır.
Evet.
Hakikaten bir köşe, virajdır. İşte Bursa ve İstanbul. Bakın Bursa ve Edirne kültürü birbirine benzer. Edirne'de özbeöz Türk bey kültürüdür. Mesela şimdi
Özür dilerim. Şu imparatorluk meselesini bir hani daha detaylandırın anlatın da çünkü hani imparatorluk neden değiliz?
dönelim. Tamam.
Hani bilmeyenler için önemli bir ayrıntı o.
Tabii. Şimdi Sultan Murat Han, işte sene-i devriyesindeyiz şehadetinin.
Hı hı.
Kosova'da şehit olunca Şehzade Bayezid de orada. Tabii. Tarih öyle diyor. Şehzade Bayezid ak çadırda, ak sancak altında ak keçeye oturdu. Tahta oturmadı, ak keçeye oturdu. Yanında da postlar var. Hepsi ak post. Yani eski Oğuz geleneği.
Evet.
Ama şeyden sonra, Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra çok ciddi bir protokollaşma vesaire oldu. İmparator şu demektir. Kral lafını da yanlış kullanıyoruz.
Hı hı.
Suudi Arabistan kralı, Ürdün kralı, eskiden Irak kralı, işte Faysal, Gazi falan.
Evet. Hı hı.
Yanlış tabirler. Kral İngiliz, affedersiniz, Hristiyan hükümdarına denir.
Evet.
İmparator kendisine bağlı krallıklar olan adama denir.
Bize bağlı hiçbir yer yoktur. Osmanlı'ya bağlı bir yer yoktur. Osmanlı İngiltere gibi, İngiltere burada, Hindistan orada. Böyle bir halt etmemiştir. Belçika burada, Kongo burada. Hollanda burada, Endonezya ta orada. Öyle mi? Öyle.
Yani sömürüdür imparatorluk.
Ha. Biz bünyemize alırız. Onun için B'nin aliterasyonundan istifadeyle Bursa'da yapılmış olan hizmet daha sonra Bosna'ya da Basra'ya da yapılmıştır. Yani Uzun Köprü'deki köprü bugün Türkiye hududunda benim de, Vişegrad'daki köprü benim değil mi?
Evet.
Mostar'daki köprü benim değil mi? Yani biz bünyemize alırız.
Hı.
Bizim topraklarımızda atlayarak bir yer yoktur. Afrika'yı düşünelim. Mısır, Libya, yani Trablus eyaletimiz, Tunus, Cezayir, bakın toprak birliği.
Evet.
Yani yürüyerek İstanbul'dan hiç hudut dışına çıkmadan bütün devletin topraklarının hududuna gidebilirsiniz.
Filistin.
Ama İngiliz Hindistan'a gidemez. Birkaç tane hudut geçmesi lazım. Hollandalı Güney Afrika'ya gidemez. İşte imparator kendisine bağlı kral olanlar. Peki Ürdün devleti Hristiyan unsur olabilir içinde. Ayrı mesele. Ahalide. Ama kralı olmaz. Meliki olur. Suudi Arabistan kralı olmaz. Melik tabiri mülkü idare eden manasına gelir. Ama <clears throat> King of Saudiya deyince gavur, biz de ondan çeviriyoruz.
Hı hı. Evet.
Kendi malımızı kullanmıyoruz, ondan çeviriyoruz. Suud kralı. Kral değil ki.